Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ın kartlarını açacağım. İlk defa açıyorum arkadaşlar. Şöyle açmaya başlayalım. Açıyorum. Şöyle arkadaşlar. Kartlar var. Şu şekilde ilkinden başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde bu çıkıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle bir karakter. Bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu açacağız. Ben yani bunların arkadaşlar şöyle güçlerini birleştiriyorsunuz. İşte oynuyorsunuz. Bu var. Şöyle arkadaşlar bu da. Şimdi o arkadaşlar bu oyunda sanırım şeydi. Daha çok biliniyordu oyunda. Şu arkadaşlar şöyle silah var, silah var elinde. Şimdi bu robotu açıyoruz. Robot şu şekilde görüyorsunuz. Bunun gücü en az açtıklarımızdan en az olan. Arkadaşlar şimdi bu var. Şöyle elinde kanca gibi bir şey var. Yumruk resmi var şurada. Bu en ama en güçsüzü. Arkadaşlar şunu koyalım. O arkadaşlar bu bayağı bir güçsüz. Bayağı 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 bir güçsüz. Şu var şöyle arkadaşlar. Bunun atağı 67, defansı da işte 58. Şunu da koyalım. Arkadaşlar son iki tane kaldı. O bu var bir de arkadaşlar. Bu da bu güçlüydü. Ben bunları biliyorum bazılarını. Bu var. Bu güçlüydü. Bu güçlü. Ama en güçlüsü değil. Arkadaşlar bu da bayağı güçlü. Bu sonuncu zaten. Arkadaşlar bu da bayağı güçlü. Şöyle. Arkadaşlar şimdi buradan en güçlüsünü size göstereceğim. Bakacağız. Şu var. Bu en güçlü olabilir. Şu da en güçlü olabilir. Bu da olabilir. Bu hiç olamaz zaten. Şöyle şunları koyacağız. Bakıyorum arkadaşlar buradan en güçlüsü şu. <coughs> Şu görüyorsunuz. Bu en güçlüsü de arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.